Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den birbirinden yeni muhteşem kareleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Yeni setten e, yeni film çekimlerinden yeni kamera arkası muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için yepyeni görüntüleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam edeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için e,